Evet sevgili dostlar, And One'da en iyi 3 center'ımızı seçiyoruz Berat'la beraber izlediğimiz, tabii bugüne kadar izlediğimiz en iyi 3 tane pivotumuzu söyleyeceğiz.
Aynen abi.
Bakalım biraz ben tabii her zaman olduğu gibi yaş avantajımı kullanıp geniş bir skala planı çizdim, böyle geniş bir skalam var benim.
Çok şanslısın abi yani.
<laughs> Aynı ben daha şanslıyım Berat'a göre. Berat'ın biraz daha zorlanıp daha dar bir alanda seçeceği bir bölüm ister istemez tabii ki.
Zorlandık.
Hemen söyleyelim, unutmayın. Serinin diğer videoları için şuradan çıkacak bir video varsa oradan tıklayıp izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Sevgili Ufuk bunları size güzel güzel hazırlıyor, aktarıyor. Tekrardan da emeklerine sağlık. O vesileyle bunu da söyleyelim. Onun dışında sizler de bol bol yorumlarınızı yapmayı unutmayınız. Şimdi evet, And One'da en iyi 3 pivotumuzu söyleyeceğiz. İlk pivotunu alalım bakalım Berat'ın kimmiş?
Abi bu biraz bu sefer hani en iyi söylemeyeceğim. Biraz en alttakini söyleyeyim. Joel Embiid benim aslında buraya aldıklarımdan birisi.
Oo, ilginç bir tercih mesela.
Aslında almayı düşünmüyordum biraz baktığımda ama almak zorunda kaldım. Çünkü ben 2016'dan beri çok aktif izleyen bir adamım. O dönemlere baktığımda DeMarcus Cousins vardı işte Joel Embiid. Hep böyle şey adamlar aslında Embiid dışındakiler. Çok böyle göze çarpmayan adamlar. Bir de Embiid bildiğin üzere abi benim izlediğim dönemde hani MVP olmuş bir adam ne olursa olsun.
Tabii.
O oynadığı sezonda inanılmaz iyi bir sezondu. Keza Embiid'in hani ben çaylak sezonunu da hatırlıyorum. İlk izlediğim sene olduğu için 2 senelik bir sakatlığın ardından gelmişti Embiid ve beklentiler çok yoktu ama o kötü takımda inanılmaz iyi gözüktü Embiid. Yani bu çocuktan bir şey olacak denmiş. Benim de çok hoşuma gidiyordu Embiid hani ne kadar şu an sakatlık sorunlarıyla boğuşsa da. Ben o yüzden hani Embiid'in hem oyun tarzı olsun hem biraz vurdum duymazlığı da olabilir ama sonuçta yetenek seti çok yüksek. O yüzden hani Embiid'i almak zorunda kaldım biraz ama hak ediyor bir yandan da.
Ya seveni var, sevmeyeni var. Hak etmiyor diyemeyiz zaten. Bir de her zaman şeyi unutmamak lazım. Biz bu programlarda spesifik kendi tercihlerimiz ve bizde bıraktığı etkiler üzerine de konuşuyoruz. Sen de gayet güzel açıkladın kendince zaten.
Aynen abi.
Embiid'in en çok eleştirildiği konulardan biri, her zaman yanına bir takım kurulmaya çalışılsa bile belli yerlerde o çıtayı bir tık üste geçirememesi, aynı yerde kalması zaten. Bir de birazcık böyle ağlak mı denir amiyane tabirle.
Allah aynen abi.
Bazen öyle <laughs> diyorlar biliyorsun. Biraz öyle bir profil olması. Ama onun dışında Embiid'i bu arada ben de severim. Bazı maçlarda artık dizinde derman yokken, yürüyecek gücü yokken bile sorumluluk almaya çalıştığını bildiğim için çok saygı duyuyorum. Ama uzun vadeye yaydığımızda maalesef benim biraz beklentimin altında kalıyor tabii ki. Ben çünkü ne adamlar izledim. Hemen sayalım hemen. İşte ilkine gireyim o zaman ben. İlk <laughs> geliyor hazırsan.
Gir abi.
Yani ben yanlış anlaşılmasın tabii. Bir hayvan izledim abi yani. Ciddi anlamda sahada bir hayvan izledim abi.
Abi.
Yani Shaquille O'Neal gibi bir adam izledim yıllarca.
<laughs>
<laughs> Bu arada yani onun ben Orlando şeyini de halini de hatırlıyorum. Dream Team'deki maçlarını da hatırlıyorum. Jordan'larla falan beraber. Var ya Berat, neler neler yani.
Keşke izleyebilseydim.
Shaq'ın aynen yani neler neler tabii şimdi videolarda falan görüyorsunuz siz de.
Aynen aynen.
Abi o gençliği apayrı bir şeydi. 2000'ler Shaq acayip bir şey. Sonrakinde bile hani her zaman etkisini hissettirdi ama 2000'lerdeki o 2000, 2002, 2003 o aralardaki Shaq felaket bir şey gerçekten. Yani bununla ilgili de çok şey konuşulur biliyorsun dominasyon anlamında. Eğer birazcık Kobe Bryant'ın dediği gibi gamsız değil de gerçekten çalışkan bir adam olsaydı bu ligi defalarca domine ederdi abi yani.
Düşünemiyorum.
Çok net söylüyorum bu arada. Bu anlamda Jordan'dan bile daha etkili olabilirdi. Ben yayınlarda hep söyledim. Çünkü oynadığı pozisyon itibariyle de fiziksel yapısıyla da o dominasyonu çok müsait bir isimdi yani. Ki bunu çok konuşmuşuzdur. Yani 3 saniye kural bu herif yüzünden geldi abi yani.
<laughs>
<laughs> Ben o 3 saniye öncesini de hatırlıyorum, anladın mı? Yani böyle içeriden çıkmayıp top gitmiyor abi, kimse tutamıyor yani.
Abi,
Hani herif şöyle omzunu bir çeviriyordu. Bugün oyunculara hani diyoruz ya spin atıyor. Bir döndüğü an abi yanında iki kişi savruluyordu kollarından tutarken. Yani böyle bir canavardan bahsediyoruz. Pota kırmaları meşhur biliyorsun. Pat küt yanlışlıkla dirsek vurup işte Divac gibi isimlerin dişlerini çok dökmüşlüğü var.
aynen abi. <laughs>
Çok garip bir adamdı gerçekten ama bir o kadar da gamsız, ama bir o kadar da şunu da belirteyim. Özellikle All Star'larda Shaq'ı izlemeyi çok severdim. Çünkü eğlenmeyi çok iyi bilen bir adam.
Aynen.
Gerçekten eğlenceliydi yani. Çok eğleniyordu abi. Diğerleri ne kadar ciddiye alıyorsa maçı Shaq bir o kadar eğleniyordu abi. O yüzden tabii ki center'larda en tepeye Shaq'ı yazdım yani. Benim birinci tercihim budur. Diyeyim, senin ikinciyi alalım o zaman.
Abi ikinciyi de şöyle yani forvet diyenler de olabilir ama bence pivot oynadığı kısım daha çok hem de orada daha da etkili. Anthony Davis'i aldım. Çünkü Anthony Davis yani girdiği seneden beri ben sonuçta 2016'dan beri izliyorum ama inanılmaz bir savunma gücü.
Aynen.
Hem fizik anlamında çok da büyük. Yani skor katkısında da bayağı iyi. Davis oyunu iki yönde inanılmaz iyi oynayan bir adam. Hani onun da sakatlık sorunları vardı Embiid'den bahsettiğimiz gibi ama Anthony Davis sahayı %100'ünü koyduğunda NBA'nin en iyi 3 oyuncusundan biri oluyor bence. Ben en azından öyle düşünüyorum. Keza izlemek de çok zevkli. Yani Dallas'ımızda da fena oynamadı şahsen. Bence iyi bir performans verdi kısa bir sürede de olsa. Yani Davis çok iyi bir oyuncu. Ben de o yüzden listeme aldım.
Eyvallah. Şu konuda da katılıyorum zaten. Yani Davis'in zaten sıkıntısı istikrara dökememesi. Oynadığı performansı.
Aynen.
Yani istikrara döndüğü zaman çok etkili bir oyuncu olduğunu zaten biliyoruz. Defalarca da izledik yani. Tek sıkıntısı dediğim gibi bunu istikrarlı yapamaması.
Aynen abi.
Teşekkür ettim güzel tercihin için.
Kesinlikle rica ederim. Seninkini merak ediyorum.
Şimdi benim ikinci günümüze geliyoruz. Durdurulamayan bir adam.
Oo.
Curry için nasıl oyunu değiştirdi diyorsak pivot kavramının değişiminin içindeki son noktaya gelmiş adamdır. Bunun ötesi yoktur bence. Üzerinden set çizilen, oyun kurulan, guard gibi oyun kuran, Denver'ın var yoğu olan bence.
Ah bende de var o adam.
NBA'in en önemli adamı, tahmin ettim zaten sende de olduğunu. Jokic abi, yani bu adama ne denir ki?
Çok acayip bir basketbolcu. Çok bir o kadar da böyle sanki memnuniyetsiz gibi oynaması var ya.
İnanılmaz. <laughs>
Çok bir yandan çok güldürüyor ama bir yandan oyunu da çok seviyor. Onu da hissediyorsun. Bu seneki istatistiklerine baktığında yine abi normal MVP olduğu senelerden daha üst seviyede bir seviyede. Hani şu anda daha açıklanmadı tabii ödüller ama ya ne denebilir ki abi, herif izlerken anlıyorsun zaten. Yani dış şut diyorsun atıyor, içeriden atıyor. Ne bileyim ayak oyunu desen var. Yani aklına gelebilecek her şeyi yapıyor. Oyun zekası, ha, abartmıyorum bu arada, ciddi anlamda. Playmaking dediğimiz bir mevki üzerinden konuşursak geçmişteki özellikle oyunculardan, büyük oyunculardan nasıl Rajon Rondo'nun oyun kurma zekasını konuşursak ya da dönüp işte Steve Nash'ler ya da daha da geride John Stockton gibi adamların playmaking'ini konuşursak abi onlar gibi oyun kurabiliyor. Çok ilginç. Oyunun her yerini görebilmesi muazzam bir deha.
İnanılmaz.
Gerçekten basketbol zekası olarak çok üst seviyede. O yüzden oraya Jokic yazdım ve tabii sen de dedin zaten senin de tercihlerinden biriydi.
Jokic.
Çok normal. Senin üçüncü tercihin Jokic oluyor o zaman, değil mi?
Normal abi. Aynen abi. Aslında ya aralarından en iyisi Jokic ama Jokic'i benden de sen zaten çok güzel bahsettin. Ben de şu yönden bahsedeyim. Bu adam 4 sezonun son hani 3'ünde en iyi oyuncu seçilmiş bir adam ligde.
Aynen.
Bununla beraber zaten hani geçirdiği gelişim inanılmaz. Yaptığı şeyler inanılmaz NBA'de. Şampiyonluğu da var. Tek MVP olmadığı sezonda da şampiyon oldu aslında.
<laughs> Harbiden doğru.
Yani inanılmaz bir başarı. Bence NBA tarihine kendini zaten altın harflerle yazdırdı. En iyi 10 oyuncusundan biridir benim için Jokic.
Tabii.
Tartışılabilir tabii ki ama benim için böyle en azından. O yüzden tabii ki benim izlediğim en iyi pivotlara girer. Zaten her izlediğimde de böyle ağzım açık izliyorum yani Jokic'i.
Yani tabii tabii abi, yani ortalama ben de 25 yılın üzeri NBA izlediğimi düşünürsem aslında oraya yazabileceğim bir sürü pivot var.
İnanılmaz bir adam.
Ama yani Jokic'i buraya yazmasam ayıp olurdu. Günümüzde hala oynuyor olması en iyilerin içine şimdiden girmediği anlamına gelmiyor yani.
Girdik. Aynen.
Dediğim gibi oyunu çok farklı bir yere götürdü bir pivot açısından da. O yüzden kesinlikle burada olmayı hak ediyordu. O zaman senin üçüncü tercihin Jokic olarak aldığımıza göre benim son tercihimi söylüyorum.
Seninkini çok merak ettim.
Evet. Şimdi ben burada biraz kararsız kaldım abicim. Onu da söyleyeyim. Hemen şöyle bir açayım listemi.
Çok isimlerini çok merak ediyorum.
Tamam, isimleri söyleyeyim.
Adaylarını.
Yani hani şimdi adaylar diyelim.
Adayları.
Çünkü şimdi ben Patrick Ewing izledim. David Robinson izledim. En prime dönemlerinde izledim. Hakeem Olajuwon izledim. Abi çok arada kaldım Berat. Yani hani bu üçünü de izledim şimdi, tamam mı lan dedim. Hangisini seçeceğim?
Bence bir tanesi daha çok göze çarpıyor bence.
Hangisini seçeceğim? Ben kendi adıma Hakim'i seçmeyi tercih ettim.
Ha, takdir ediyorum seni abi seçiminden dolayı.
Onu eyvallah, teşekkür ederim. Onun da Jokic'i bugün konuşuyoruz ya, hatta Alperen'in gelişiminde de ayak oyunlarının basketbolda post oyunlarında özellikle önemini hep konuşuyoruz.
<laughs> Evet. Babası.
Aynen yani hani bu işte çığır açan ve ayak oyunlarının nasıl önemli olduğunu bizlere basketbolda gösteren adam olduğu için oraya onu yazmayı tercih ettim. Çünkü bugün Jokic'te de yeri geldiğinde onları gördüğümüzde ya da Alperen'de işte abi bu işi yapan ilk adam belki de buydu diyebileceğimiz için Hakim'i yazmak istedim yani.
Kesinlikle. Bir de abi Hakim'in şöyle bir durum var. Millet unutuyor bazen hani Jordan'ın olmadığı iki sezonda şampiyon olmuş bir isim hani Hakim Olajuwon.
Aynen.
Öyle çok Çok da öyle yani iyi birisidir. Hakeem Olajuwon.
Jordan'ın bir ortadan kaybolduğu dönem hemen şampiyonlukları kapmıştı. Abi zaten bunun için apayrı bir program yapılabilir ama sen de biliyorsun, çok konuştuk.
E,
Yani Jordan NBA'de olmasaydı birçok yüzük alacak ciddi anlamda güçlü takımlar vardı ki.
çok vardı çok.
Yani Hakimi oraya yazabilirsin, New York'u yazabilirsin, Ewing'li ya da işte Utah abi yani.
Utah evet.
Karl Malone'lu, Stockton'lu abi kesinlikle.
Kesinlikle alırlardı.
İki tane finalde zaten Jordan'a kaybettiler yani. Biri daha dramatik. Tek talihsizlikleri Jordan gibi bir manyakla oynuyor olmaları yani hani.
Yani biraz da denk geldi maalesef.
Ama evet, David Robinson da çok büyük adamdı abi. Yani Ewing'i de izledim dediğim gibi. Çok daha spesifik adamlar da söyleyebilirim. Mesela ben şeyi de çok severdim. Bir iki onları da söyleyeyim.
Dinliyorum abi.
Hani isim anmış olalım. Alonzo Mourning ya da Dikembe Mutombo mesela çok severdim.
Oo çok iyidir.
Özellikle Philadelphia dönemlerinde falan Mutombo'yu çok severdim abi. Ama illa bir isim yazacaksak Howard bak o da aklıma geldi bu arada.
Dwight Howard olabilirdi o da bence o dönem.
Ya da mesela şeyi de düşündüm. Garnett'la Nowitzki'nin 5 oynadığı dönemler var ama daha orijinleri, bunu da hani bilmeyenler için de söyleyelim genç kardeşlerimiz.
Ha, onlar forvet tam.
Hem Garnett Minnesota'da ilk çıktığında hem de Nowitzki Dallas'ta ilk çıktığında 3 numara oynuyorlardı arkadaşlar. 3 oynuyorlardı, 4 oynadılar, sonra 5'e evrildiler modern basketbolla falan, hani basketbolun gelişimiyle beraber birazcık da.
Aynen abi.
Ama bu herifleri o yüzden buraya yazmayı doğru bulmadım. İyi de seçim olduğunu düşünüyorum ya, bu 3 gayet güzel.
Bence çok güzel seçimler.
Ama Howard'da da bir aklım kaldı, yalan yok da Hakimi yazdım abi yani.
<laughs> Hakim daha çok hak ediyor. Şampiyonluğu var bir kere Hakim'in.
Evet.
Dwight Howard'da vardı hadi.
Aynen.
<laughs> O biraz yan rolde aldı onu.
<laughs> Yan rolden diyelim aynen.
Aynen abi.
Yine keyifli bir sohbet oldu Berat. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederim.
Senin de abi teşekkür ederim.
Sevgili dostlar, sizler de yorumlarda lütfen kendi üçünüzü yazmayı unutmayınız. Gerekçeleriyle beraber yazarsanız biz de öğrenmiş oluruz. Fikirleriniz bizim için önemli. Dediğim gibi buradan video çıktığında izleyip serinin diğer videolarını izleyebilirsiniz. Diğer içeriklerimizi takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Başka bir bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.